Merhabalar, Boston'da hem tasarım hem de mimarlık konusundaki merkezdeyiz. Bu merkezde geleceğin teknolojileri şehircilik hayatını nasıl etkileyecek, insanların yaşam kalitesine nasıl etkileyecek, bunlar gösteriliyor ve bunlar üzerinde çalışmalar yapılıyor. Tartışmaların yapıldığı, kongrelerin yapıldığı bir merkez. Burada pek çok ilgi çekici teknoloji var ama en çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir noktadayım şu an. Uber'in Türkiye'de taksi olarak gelip gelmemesinin konuşulduğu günlerde burada UBER Air konuşuluyor. Uber'in havacılık vasıtasıyla yapacağı ulaşım, geleceğin gerçekten de liderlerinden birisi Uber. Bu projesinde de 4 ila 6 kişilik helikopter uçak arası taşıma araçlarıyla şehirlerde nasıl ulaşım yapacağını gösteriyor. Önce size aracı göstereyim. Nasıl bir şey, neye benziyor? Uber'in aracı bu. Daha çok uçağa, pervaneli uçağa benziyor gibi görünse de son teknolojiyle yapılmış bir ulaşım aracı. Bu ulaşım aracı her birisi yaklaşık 4 ila 6 kişi alacak. Peki bunlar nereye inecek, kalkacak? Şehrin içerisinde Sky Tower denilen bu kuleler inşa edilecek. Arup biliyorsunuz çok büyük bir firma. Arup'la Uber'in ortak projesi bu. Arup bu kuleleri inşa edecek. İşte bu biraz önce gösterdiğim araçlar bu kulelere iniş çıkış yapacak ve çok hızlı bir şekilde konacak bu platformlara bu araçlar. Şöyle söyleyeyim size, saatte her bir kuleden 1000 adet iniş kalkış yapılabileceği söyleniyor. Belki biraz daha yaklaşırsanız maketin üzerinde görebilirsiniz bu tower'larda uçakların nasıl ineceğini. Burada da canlandırma yapmışlar. Gelecekte bu tower'ların nasıl çalışacağına dair. Bakın araçlar, Uber araçlar geliyor buralara. Kuleden inen insanlar araçlara binerek yine Uber'le gidecekleri noktalara geliyorlar. Yani merkezi yerlere bu kulelerden inşa edilecek ve bu sayede ulaşım çok hızlı bir şekilde şehirlerde gerçekleşebilecek. İstanbul'a bir an önce gelmesini çok dileriz. Çünkü bazen İstanbul'da çok acil durumlar söz konusu olduğunda saatlerce trafikte takılı kalmak artık ortadan kalkmış olacak.